Sorularımızla biliyorsunuz Millet İttifakı liderleri ikinci tur için şunu söylemişti. Miting yapmayacağız. Millet İttifakı bileşenleri. E fakat daha çok birebir temaslara odaklanacağız. İşte halk buluşmalarına gideceğiz ki yapıyorlar.
Yüz yüze.
Mesela televizyon ekranlarına da sıklıkla çıkmaya çalışıyorlar. Akşener bir yerde, Babacan bir yerde, Davutoğlu başka bir kanalda görüyoruz. Yine Mansur Yavaş da keza, İmamoğlu da keza biraz daha medya ayağına ağırlık vermiş gibi görünüyor. Şimdi Mansur Yavaş da geçtiğimiz günlerde yine bir televizyon kanalına katıldı, soruları yanıtladı. Onun tabii birçok yaptığı açıklama var. İşte iktidarı yönelttiği birçok iddiayı yalanlaması var. Belgelerde göstererek yapıyor bunu Mansur Yavaş. Mesela bir sözü çok dikkatimi çekti. Keza yine haber sitelerinde de gördük bu sözleri. Diyor ki Mansur Yavaş, Kandil'in amacı Kılıçdaroğlu'na kaybettirmek. İpleri kimdedir bilemem ama Cumhur İttifakı'na çalıştılar diyor. Şimdi P K K'nın geçmişini siz çok daha iyi bilirsiniz duayen bir gazeteci olduğunuz için ama Suriye örgütü değil mi sonuçta P K K dediğimiz?
Oradan çıktı aşağı yukarı.
Evet, oradan çıktı. E bir yandan da şimdi Suriye deyince günümüzde de bir sığınmacılar, mülteciler sorunundan bahsediyoruz. İşte Özdağ ile Kılıçdaroğlu protokolde buna dair net bir madde de imzaladı. Yani Türkiye'nin başına şimdi nereden dert geldi diye düşündüğümüzde başlığımızda da onu attık zaten. Sanki Suriye'den geldi. Yani bir P K K da oradan, sığınmacı da oradan. Ne diyorsunuz? Böyle bir ortak nokta oldu Suriye'de sanki.
E, kesinlikle doğru. İkinci turun ana tartışması Erdoğan'ın ve A K P'nin en zayıf karnı olan sığınmacı konusu üzerinden gidiyor. E, bunun üzerine Kılıçdaroğlu daha ilk günden itibaren tepkisini verdi.
Hı hı.
Anımsarsan Ankara'daydık. İlk gün açıklamasında da hiç sığınmacıyla cümleye başladı. Yani sığınmacı politikasını öne çıkardı. Biraz kendini de sertleştirerek, dilini de sertleştirerek, tavrını da sertleştirerek.
Doğru.
E, çünkü seçim sonuçlarına etkisi de, demografik yapıyı bozması nedeniyle de çok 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 değişik faktörlerden önem taşıyan bir konu. Ümit Özdağ'la ittifak yapması da Ümit Özdağ sığınmacı konusunu gündeme getirmesiyle siyaseten parlamıştı.
Doğru.
Bu sığınmacı konusunu e, öne çektiğini gösteriyor. Sığınmacı ve Suriye ilişkisi ne derseniz Suriye'den geldi sığınmacılar ve başımıza şu anda kimine göre on milyon, on üç milyon bir, bir şekilde belalar.
Hı hı.
Yani uyuşturucuyla, eğitimsiz bir kesim olmalarıyla, hepsinin işte İslamcı ve e, çok laiklikten pek nasibini almamış olmak dileğiyle tıpkı IŞİD gibi içimizde hem İslami terör tehlikesi barındırıyorlar hem de işte ekonomimizi çökertiyorlar.
Ekonomimizi etkiliyorlar. Güvenliği etkiliyorlar değil mi? Güvenlik sorunu haline geldi.
Güvenliği etkiliyor, ekonomiyi çökertiyorlar. Şimdi ben biraz geçmişe gidince e, P K K ve Abdullah Öcalan Türkiye topraklarında yeşerdi ama desteği Suriye verdi. Bugünkü
O yüzden mi Suriye örgütü olarak biliniyor ya da adlandırılıyor?
e, e, Abdullah Öcalan e, Şam'da yaşardı.
Şam'da yaşardı. Yakalanmadan önce Şam'da yaşardı. Onları bir hatırlamakta fayda var. Baba Esad onu desteklerdi.
Ya da yeni nesillere belki anlatmakta fayda var bilmeyenler için.
Ve evet, ve kim desteklerdi? Rusya desteklerdi.
Hmm.
Rusya ve onun uydu devleti konumunda olan Suriye onu yıllarca destekledi. Neden? Türkiye Batı İttifakı'na dahil bir ülke. Su, P K K'yı da Türkiye'deki iç unsuru, iç huzuru karıştırıcı bir unsur olarak görüyorlar ve Rusya ile Suriye'yi de kullanarak bizi bu yönde, P K K'yı bu yönde kullanıyorlar.
Hı hı.
Ben yıllar önce değişik ateşkes ilanları yapmıştı Öcalan karşı taraftan.
Siz birebir gördünüz sanırım değil mi? O süreci yaşadınız, gittiniz.
Tabii ben mesela Lübnan'a, Beka'ya gittiğimde o ilk televizyonculuğa bulaştığım gençlik yıllarımda Abdullah Öcalan Şam'dan gelip gidiyordu. Yani Şam'da yaşıyordu.
Evet.
Arabayla gelip gidiyordu. Şam onu besliyordu. Ta ki bir gün Kara Kuvvetleri Komutanı sınıra gidip ey Suriye ben seni işgal edeceğim eğer bu işe son vermezsen demesine kadar Sovyetler de yıkılmıştı.
Hı hı. Tehdit etti. Evet.
Amerika da sıkıştırdı. Yeni konjonktürde Suriye Abdullah Öcalan'ı sınır dışına çıkardı.
Hı hı.
Öcalan önce Moskova'ya, sonra Atina'ya, en son Kenya'ya, oradan da yakalanarak Türkiye'ye getirildi Amerika'nın sayesinde. Yani Öcalan'ı yakalayan o dönemin iktidarı falan değil de Amerika teslim etti bize.
Evet.
Yani Ecevit belki o başarının üzerine kondu. O sayede bir daha yani seçimlerde çok da başarı elde etmişti ama Amerikan operasyonuydu Öcalan'ın Türkiye'ye teslimi e, vesaire. Yani bize Suriye hep terör ihraç etti. Onu besledi. Şimdi sınırımızda gene bir güvenlik sorunu var. Bu kez biz Suriye'ye de Batı ile birlikte daldık. Onun da etkisi sonucu bir kaos oluştu ve bize gelenler oluştu.
Hı hı.
Ve şimdi bize hep faydası olmayan bu yüzyılda ve e, hiçbir faydası olmayan Suriye'den biraz da A K P iktidarının hataları sonucu milyonlarca göçmen gelmiş bulunuyor ve ikinci kez
Suriye ile ilişkilerimiz yüzünden değil mi biraz da yani?
e, daldık biz biraz oraya, A K P daldı.
Evet. Evet.
Yani oradan bir parça toplayacağını düşündü. Batı'nın da iteklemesiyle onlara ters düşmek için daldı. Esad rejimi sıkıntıya düşünüyor. Oradan da bir insan buraya kaçtı geldi. Ve sonuçta onlar şu anda baştan da bahsettiğim gibi nasıl topraklarımızda bir ara IŞİD'i almıştık. A K P IŞİD'i destekliyordu, silah yardımı yapıyordu vesaire vesaire. Sonra IŞİD Türkiye'de biliyorsun Reyne baskını, havaalanı baskını, kaç insanımızın ölmesine neden oldu.
Kana buladı evet. Yani Türk topraklarını maalesef evet.
Terörü desteklersen, yani burada ilkeli olmak lazım.
Çok üzücü.
Terörün her türlüsüne karşı çıkmak zorundasın.
Evet.
Yani terör sonunda kendi evlatlarını da yer, kendisini besleyene de zarar verir.
Evet. Evet.
Mesela yıllarca bu Türkiye e, Asala teröründen, Ermeni teröründen biz muzdariptik. E, gittiler Par- Paris'te Orly Havaalanı'nda patlattılar. Sonra kendisine zarar vermeye başladı. Ve o günden itibaren Fransa destek verdiği Asala'ya desteği kesti. Yani Bir teröriste bir devletin destek vermesinin eninde sonunda yanar döner, hesap sana geri döner. Yani burada da şimdi Suriyeli sığınmacılara veriyoruz bunu. Bunun daha çıkmadı daha. Daha bunun çok daha büyük güvenlik sorunları çıkacak, terör sorunu çıkacak, uyuşturucu sorunu çıkacak, onların isyanları başlayacak. Daha bu sabah Instagram'dan bir video gördüm. Kadıköy'de Suriyeliler polisimizi dövüyor. Yani sosyal medyadan isteyenler baksın, Kadıköy'de Suriyeliler polisimizi dövüyor.
O videoyu ben de gördüm maalesef.
Azgın bir kitle, eğitimsiz bir kitle.
Hatta polisin kolu, kolu da kırılmış galiba. Yani can güvenliğine de kasıtları var.
Evet. Yani sonuçta insan hakları diyoruz. E işte din kardeşiz, şuyuz, buyuz diyoruz ama hayatın da belli realiteleri var.
Doğru.
Yani bir şekilde onların gönderilmesi gerekiyor. Çok yani kontrolsüz bir kitleyle karşı karşıyayız. Bu bir büyük bir iç güvenlik sorunu haline geldi ve aynen dediğim gibi başımıza ne geldiyse de P K K terörü de, sığınmacı terörü de Suriye'den geldi.
Evet.
Yani onun için Suriye P K K olayından da ders çıkararak sığınmacıları bir an önce Türkiye'nin kurtarması ve kurtulması ve onlara bu gözle bakması gerekiyor.
Evet, şimdi tabii zaten e, Özdağ ve Kılıçdaroğlu protokolünde de özellikle o maddede gördük bunu. Suriyelileri bir yıl içerisinde göndermeyi planlıyorlar. En geç, yani Kılıçdaroğlu çeşitli yayınlarda da bunu ifade etti. E, arkadaşlar ikili de verebiliriz. Şöyle söyledi, dedi ki Kılıçdaroğlu, evet biz sığınmacıları göndereceğiz. En geç bir yıl içerisinde göndereceğiz. Daha da kısa zamanda olabilir diye vurguladı. Yani bu zaten birinci tur stratejisi arasındaydı. E, fakat daha da kesinleşti. Şimdi ben bir diğer başlığa geçeceğim. Anadolu Ajansı meselesi.